Merhaba arkadaşlar, ben Fred. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, evet arkadaşlar, şimdi size iki dakika önce yapmış olduğum bir kalemliği göstereceğim. Ee, size, size de ilham kaynağı olması açısından e, paylaşmak istedim. Ee, böyle e, bazı eşyaları bir araya getirip geri dönüştürmeyi çok seviyorum. Bana e, gerçekten şevk veriyor. Ee, şimdi size göstereceğim e, ürün bir kalemlik. Şöyle göstereyim. Masamda e, kalemlerim çok dağınıktı. E, kalemlik almaya da gerek yok tabii ki. Yani evde birçok ürün var e, kalemlik yapabilmek için. Size e, parfüm kutularından nasıl kalemlik yaptığımı göstereceğim. E, ve sadece iki dakikamı aldı arkadaşlar. E, çok kısa sürede hemen bu videodan önce yaptım. E, yapıştırıcıyla bu iki parfüm kutusunu birleştirdim. E, bir tane parfüm e, Versace Eros'un par-, e, şeyi, kutusu. E, diğeri Tom Ford e, Black e, Orchid. Daha önceki videolarımda size paylaştığım parfümlerim. E, ikisinin kutusunu birleştirdim, yapıştırdım. Şöyle şu, şu yapıştırıcı gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Pritt. Ee, size tavsiye ederim yani çoğu e, kırtasiye ürünü olarak e, çok iyi yani e, kağıt gibi ürünleri çok iyi yapıştırıyor. Evet, e, sürdüm ve hemen yapıştı zaten. Gördüğünüz gibi bakın içerisinde birçok kalem olmasına rağmen düşmüyor. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Gördüğün, gördüğünüz gibi içerisine birçok kalemimi koydum. Şuraya da fosforlu kalemlerimi koydum önündekine. Masama koyuyorum ve çok şık da duruyor bence. Kutuları parladığı için şık gözüküyor bence. Şöyle göstereyim. Bu da Black Orchid. İkisi de çok sevdiğim iki parfüm. Böylelikle e, kutuları değerlendirmiş oldum. Aylardır e, dolapta duruyorlardı. Kutularını atmıyorum. E, böylelikle değerlendirmiş oldum. Size de tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi kendinize iyi bakın. Ka- kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz.